Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG New State videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomda sizlere oyunun Survivor pesini ve oyunun içindeki sandığı göstereceğim arkadaşlar. Sandık ne sandığı diye soracak olursanız Custom <laughs> Play Band Crate diye İngilizce okunuşu var arkadaşlar. Türkçesi ise Kostüm oyun grubu sandığı arkadaşlar. Video birazdan izleyeceksiniz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Şöyle hemen videomuza geçelim. i no, no, no. Why do I love the ties with we'll never love a feeling? Why do I baby? Why do I? Why do I baby? Why do I? Why do I You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were. videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.